Diyor ki.
Açacakmış dava bana. <laughs> İnşallah kazanamaz.
Bu da egoist de kendini bir şey zannediyor. Amına koyayım sana. Şu an kaçtım.
Dur, başa sarayım.
Sar sar başa sar.
Ben hastayım, benim sesim direkt kötü abi.
Bu arada arkadaşlar.
Kötü
Ya bir susun amına koyayım. Vural bana muz at.
Abi.
Ne?
Abi videodan geliyor ses abi.
Videodan geliyor.
Allah için her seferinde yapma ya.
Pardon, tamam.
Kusacağım ha.
Tamam lan.
Kusacağım ha.
<laughs> Sus tamam dur. Diyor.
Size bir ağaç atayım. Bak ağacı bugün 3 tane atacağım. Yayın ortasında hatırlatın. Sulanmazsa da söyleyin, sulayayım ben.
Başka.
Ağaç atıp suluyorsun Bulut, inanabiliyor musun?
Ha, davayı açtım şu anda. Şu an açtım. Ha, Şu an açtım.
Hak etti ama.
Gerçekten şu an açtım yani.
Açıyor bak, görüyor musun?
Ya. Biz senin chatine gidip 31 atıyor muyuz burada?
Memo mu geldi ama?
Vural Bey bundan sonra bitti benim. Bitti ki.
Dur ya.
Vural'ın telefon numarasını veriyorum.
Ne alaka?
Vural dava hak etti. Ben avukatımı arıyorum.
Sula abi diyor, tamam suluyorum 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 suluyorum.
Ya Vural tamam suladın hadi.
Tahmin edersin ki tabii ki yayındayım. Ve yine salak saçma bir şey için.
Ya bu Ali'ye de çok üzülüyorum ben ya.
Vallahi ben de üzülüyorum ya.
Vallahi Ali'yi arayıp özür dileyeceğim ya.
Ya arasana, özür dilesene.
Vallahi özür dileyeceğim bir ya.
Ya hayır saçmalama arama.
Bir şey olacak, adam açmayacak yine yayında beni arıyor amına koyayım diye ya.
Yo yo arayacağım, özür dileyeceğim ya. Vallahi <laughs> Vallahi kusura bakma diyeceğim ya.
Şey dedim, içip içip beni arıyor burada.
Ya da maaş vereyim adama ya.
Alo.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Konuya vakıfsındır yine.
Konuya vakıf mıyızdır yine bakalım.
Tabii. Ya şu yüzden rahatsız ettik. Biz fark ettik ki her yayında her sike seni arıyoruz.
Bunun için de dava açabilir miyiz desene.
Bir özür dilemek için aradık senin.
Aa, hayırdır inşallah.
Arıyoruz diye.
Aa, estağfurullah canım benim. Sıkıntı yok.
Peki bir şey soracağım hazır aramışken.
Evet canım.
Vural Üzül'e dava açacaktık, hatırlıyor musun?
Kime?
Vural'a muz atmıştı bana.
Evet, açabiliyoruz.
Evet. Şimdi benim yayınımı izleyip internet böyle canlı yayınımda beni alet etmiş.
Çok pis telif var orada.
Var değil mi?
Orada çok pis telif var.
Benle taşak geçmiş yayında.
Dalga geçmiş, kendi kanalına falan.
Bitiririz.
Bitirebiliyor muyuz kendisini?
Bitirebiliriz.
Tamam. Haber vereceğim, konuşuruz gene detayları.
Tamam.
Teşekkür ederim canım, görüşürüz.
Bu arada telif, dalga vesaire hani söz konusuysa açabiliriz yani.
Tamam, bunu konuşalım. Bitirebiliyoruz değil mi?
Avcum kaşınır o kadar.
Tamam, çok teşekkür ederim. Onda çok da para var, bir de Mercedes falan var onun.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Tamam. Tamam, okey, teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi öptüm.
Bay bay.
Vural Üzül bitti. Bitti, şu an bitti Vural Üzül.
Allah çatoda arabayı sattı. Mersu'yu alsak
Vural Üzül bitti arkadaşlar, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Buraya kadarmış yani. O da dikkat etmesi gerekiyordu hareketlerine. Beni yayında falan izleyemez yani. Bitti bitti, haberi geldi. Şimdi haberi geldi. Vural Üzül bitti. Bitti.
Peki Vural niye öyle o tiple durmuş şu an ya?
Eli ağzında. Bitti.
Eli ağzında.
Bundan sonra dava bir Vural Üzül arkadaşlar, bitti.
Hemen Vural Üzül'ü dava bir olarak değiştirelim.
Şimdi sevgili Ali Kemal Bey, ben bildiğiniz gibi Nono
Evet.
Geldi geldi haberi geldi, şimdi konuştuk
bir yayın yapıyorum.
Evet.
Ve bu yayın içerisinde Vural Üzül isimli bir
Evet Burak Bey.
Konuyu karıştırmayın. Vural Üzül farkındaysanız. Lütfen dikkatli olun.
Evet.
Neymiş Yato Bey?
Vur al üz ül.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim size.
Yayıncı tarafından şahsıma muz fırlatılıyor.
Bakın bu konuyu yine hatırladım. Bu konuyu yine hatırladım yine.
Tamam sakin ol. Sakin.
Büyük günah. Büyük günah.
Tamam abi, Kız yerine düşme abi.
Büyük günah ya.
Haklısın şu an ya.
Şansına muz fırlatıyor.
Ve şu an chatte benden özür diliyor ama lan diyerek özür diliyor.
Gülüyor.
Muzu nereden fırlatıyor?
Bir de yazdı abi.
Chatime muz atıyor.
Lan yazdı bir de.
Ha, ekrana, görüntünün içine muz atıyor.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Görüntüme muz atıyor.
Oo, çok tehlikeli.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli bu. Gerçekten vur al üzül yani gerçekten.
Chat. Şu anda açıyor.
Bozdu ya. Çok bozdu.
Büyük harflerle Dulan yazdı abi.
Evet.
Piçe bak demiş birisi. Oğlum abartma, saçmalama.
Amına koyayım bana piç dedi herif. Hem bana muz atılıyor hem izleyicisi bana piç diyor.
Aa, izleyicisi
Oğlum niye büyük
Abi gülüyor.
Ya bir sus amına koyayım. Duymuyor mu hiçbir şey? Videodan mı geliyor?
Bana küfür etti.
<laughs> Ya siktir.
Bana küfür etti.
Chatten atıyor. Lan bir sussanıza Discord.
Bak!
Orada bile.
Her yerden bağırıyor amına koyayım.
Bir daha bağırdı amına koyayım.
Ya.
Bir daha bağırdı.
<laughs> Hiçbir yerde susmuyorlar ya.
Ben de dava açacağım ya.
Hiçbir yerde susmuyorlar ya.
Ali abi bu egoist pati bizi küfür edip duruyor yayında. Ev Yato'yu da kusturdu. Buna nasıl dava açabilir?
Aramadın değil mi gerçekten?
Sen onu mu arıyorsun? Tamam abi sağ ol.
Abi inanılmaz ya.
Chat'e yolladığı için ekranıma çıkıyor.
Muz fırlatmıyor. Chatten muz gönderiyor.
Evet.
Abi chatten muz göndermek
Çok büyük suç değil mi?
<laughs> Garibim Ali de ama bunu neyi suç diye düşünüyor. <laughs>
Kesinlikle ya.
Yalancı ya.
Adam öldürmekle birebir aynı mı?
Abi planlayarak adam öldürmekten biraz daha hafif ama
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi bunu...
Ya bir sus bir sus.
<laughs> Yok yok, video.
Peki ben bu adamı dava etsem bu adam aylık en az bir 400 bin lira falan kazanıyor.
Abart.
Aylık 400 bin
Abart.
Tamam 501.
Yok bir...
Evet.
Ya bu sağ olsun.
Ya söyledik ya.
Yok 1 milyon kazanıyorum ayda.
Bazı aylar işlerin iyi gittiği aylarda.
liradan kaç alırım?
Az söyledim.
Ben aylık 400 bin liradan kaç alırım?
Abi muz olduğu için en az 3 aylık yazarız.
3 aylık ha?
3 ay 400, 800, 1200.
Hı.
Kızına bak paraya duydu nasıl geldi ha. Görüyor musun? Amanın paraya duydu geldi diyor.
Kaçı senin?
Abi yarısı benim.
Ebenin
Vural bana 200 ver yeter. Tamam.
<laughs>
Bir şey diyeceğim abi, açabiliyor mu ben dava böyle bir şeyde?
Ya açanlar oluyor, olmuyor değil. Ama genelde mahkemeler hani sadece muzun hani tek başına bir hakaret, bir aşağılama, bir rencide etme.
Ama benim dedemler şeydi. Afrika kökenli siyahi.
<laughs> Lan bunu ne ara yalan uydurmuşum beni.
Vallahi bak ne aratıyor acaba onu merak ettim.
Hayır, not almışım ama tamam.
Ama büyük dedemler.
<laughs> Silip düzeltiyorum ya bir de. <laughs> Bak şimdi
Büyük dedem.
Büyük dedem de düzeltti gerçekten ya.
Ama büyük dedemler.
Ne yapıyor şu an ben anlamadım.
Bu bağlantıyı gösterirsek senin nüfus kayıtlarını çıkartalım. Kongo'dan, Gana'dan geldiğimizi gösterelim. O zaman evet, bunun ırkçılık kapsamına girdiğini, bizi aşağıladığını söylersek tazminat alırız. Gerçekten de alırız.
Tamam. Bu güzel oldu. Teşekkür ederim. Çok sağ ol Ali'cim.
Rica ederim.
Sağ ol. Seni böyle yine yerli yersiz rahatsız ederim.
Tamam canım.
Ya harbi ayıp ediyorum ben bu Ali'ye ya. Arayayım bir daha özür dileyim mi ya?
<laughs> Yeter yeter yeter.
Vallahi.
Bir kere ettik yeter.
Bir tane yeter vallahi yeter.
Şimdi o adam seni dava edecek, o olacak en sonunda.
Ben istiyorum ki Ali benim yayın bildirimimi aldığında el ayağı titresi istiyorum.
yani.
Bu yine beni arayacak mı diye. Yani bu hissiyatı vermek istiyorum ben ona.
Seviyorum, hadi öptüm, bay bay.
Yalanlarını
Ne oluyor?
Yalanları not alıyormuş.
Vural, avukatın dediğine göre domalman gerekiyor.
Aa, kulaklığımız aynı lan.
Sponsorumuz aynı Vural.
Hiç fark eden oldu mu chat daha önce?
Aha yayın başlıyor.
Bak. Kulaklığımız aynı. Ana.
Vural yayın açtı, ben kaçar.
Çok şaşırdım şu an. Birebir aynı yani.
Neye şaşırdı?
Selamünaleyküm. Vural, duyduğun gibi domalman gerekiyor kardeşim.
Bulut abi kulağını yerim demiş birisi.
Yani bunu artık bir çözmemiz lazım yani. bunu Artık
Şey mi? Bence bir Drogon'a
Emir
Chat bu arada kulaklığımız aynı ha. Bu arada kulaklığımız aynı.
Evet.
Siktir.
Vallahi birebir aynı.
Vallahi inanmam.
Ciddi olamazsın.
Birebir aynı.
Ne yapıyorsunuz Emir'le Bulut?
Her gün şöyle her gün böyle.
Şu git mikrofonunu aldır ya.
Kim o?
Desem bir gitsin.
Böyle ekibin ya.
Yani küfür ediyorsun sen.
Vural hiçbir açıklama yapmamış bu arada. Cebeli Tarık'ı 3-0 mı yeniyoruz?
Vay be çok iyi.
Cebeli mi Tarık?
3 mü 0?
Zaten Cebeli Tarık.
Tarık mı cephe? Neresi Cebeli Tarık?
Ya şimdi.
<laughs> Aralarında kavga çıkmış.
3 aydan başlıyormuş.
Ben yine ne yalan söylüyorum, 3 aydan başlıyorum.
Özür dilerim.
Chat Vural'a özür diletin. Yoksa açıyorum ha davayı gördün. 3 aydan başlıyorum. <laughs> Yani öyle bir şeydir tam anlamadım. Benim de aklım çok ermiyor da ona. Anlatırsın.
Dün de G
Ben bunu isterim yani ben... Masa üstü. Neden olmaz?
Ya,
Konu ne ara buraya geldi onu çok merak ediyorum da.
Ya o yeter.
Bence bu çok güzel bir şeydi.
Bunu nasıl yapmış olabilir lan Bulut?
Ne bileyim ama.
Bunu babam görmüş, gerçek tişört sanmış.
Oha.
Ama benziyor bu arada yani.
Abi benziyor bu arada.
Demiş ki Egoist Pati senin tişörtünü yapmış giyiyor diyor bana. <laughs> Böyle. Dedim o.
Ellerinden öperim babanın ya.
Abi komik de ya, anladın mı? Bir de komik ya.
İnanılmaz ya.
Ya bir gün Vural'ın evine bu kıyafetle gitmek istiyorum ya. Gerçekten bunu yaptırıp böyle gitmek istiyorum ya. Ne o kadar uğraştım şununla.
Haberim vardı benim ve ben yayından muz atıp çıktım. Yani bu olayların sadece bir dava olayını duydum.
İtiraf ediyor bu arada.
Birini ararken kapattım yayını.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha.
Ya bir de şimdi yaptığın şaka için gel sen şaka yapacağım diye arıyor mu?
<laughs> Şaka yaptım diye arıyorum dur.
Yani sen şaka
Bunu görmesi lazım, öyle bir şey yok bu arada.
Ama
Vural gelmedi mi bu kıyafetle ben yayındayken?
Aa, Bir şeydi abi.
Gelmemişti galiba.
Mantıklı.
Aa bağış atmadı ki yüzde bakılmaz aga.
Ya yüz yok.
Espri nasıl kötü espri ya.
<laughs> Ya ne yapıyorsun sen?
Ya ben 30 yaşındayım. Ne yapıyoruz ya Allah aşkına?
Sen harbiden sen ne yaptın ya? Sana ne oldu ya? Bir kendine gel ya.
Ne dedi o?
Like atayım hadi ya da dislike atıyorum. Dislike attım.
Kitle yönlendirmeyi gördünüz mü?
Aa, Cavit de dava açabiliyor.
Evet.
Cavit dava aç, sen de aç. Kitle yönlendirme dislike atıyorum dedi.
Beğenmedim.
Dislike de bıraktı.